Yeni bir analiz videosundan hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Mehmet Aygün. Videoya başlamadan önce kanala abone olarak analizini yapmamı istediğiniz coinleri yorum kısmına belirtebilirsiniz. Videoda anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil, şahsi görüşlerim ve izlediğim yol haritasıdır. Kanala destek olmak için de bir beğeninizi alırım arkadaşlar. Şimdi hemen arkadaşlar nerede olduğumuza bir bakalım. 2017'deyiz. Hatta bundan önce 2013'e bir bakalım. 2013 rallisine götüreyim önce sizi. Şöyle bir 2013 rallisine gelelim arkadaşlar. Ama dominansta buraya bakamayacağımız için çok da önemli değil açıkçası. Şimdi birçok arkadaş 2013'teki ralliye benzetiyor burayı. Hatta özellikle şu küçük ralliye benzetiyorlar. Ama baktığımız zaman ben arkadaşlar buraya benzediğini düşünmüyorum. 2013 rallisine neden? Şimdi baktığımız zaman evet yatay bir hareket var. Şu anki hareketi de yatay olarak düşünüyorlar. Ama baktığınız zaman ciddi anlamda burayı bayağı yaygın açmış durumdayız. Ve hani ciddi anlamda hani dar açsak bile buradaki hareketi görüyorsunuz. Şöyle bir yükseliş hareketi ve arkasından ciddi anlamda bakın günlük grafik 1-2-3 mumluk düşüş arkadaşlar. Yani 3 mumluk bir düşüş, ondan sonra tekrardan bir toparlanma hareketi ve yatay ayı sezonu başlıyor. Mini bir ayı sezonu. Arkasından gelen harekete baktığımızda 2013'teki büyük ralliye yine tekrardan böyle bir yatay yükseliş hareketi. Şöyle bir baktığımızda sert bir yükseliş hareketi. Arkasından arkadaşlar bir tık daha yatay bir hareket görüyoruz. Yani düşüş, yükseliş, düşüş, yükseliş şeklinde ayı sezonuna bir giriş görüyoruz. Ama buradaki hareketlerin arkadaşlar önemli kısmı şöyle bir baktığımızda hareketlerin ciddi anlamda sert gelmiş olması arkadaşlar. Daha sert düşüş hareketlerini görüyoruz. Özellikle şuraya benzettikleri için, daha ilk ralliyi yaşadığımızı düşündükleri için 2021 sonunda bir ralli daha bekliyor. Yani biz şu ralliyi yaşadık. 2021 sonunda bu ralliyi bekliyorlar. Ama bilmiyorum, şimdi şöyle bir gelelim arkadaşlar. Şöyle göstereyim tekrardan. Bizim şu anki bulunduğumuz döneme geleyim bir önce. Bakın çok kritik burası, önemli bence. Şimdi şöyle bir baktığımızda madem oraya benzeteceğiz arkadaşlar, ben şöyle bir benzetim yapardım. Şimdi burada dibi gördükten sonra ben 2019 yani biraz daha yaygın bir sürece yayardım. Yani 2013'teki rallinin ilk baş Nisan rallisini buraya 2019'a koyardım. Kalan rallide 2020 sonuna koymuş olurdum arkadaşlar veya 2021 başına koymuş olurdum. Yani 2019 ortasıyla 2021 başına yayılmış bir rally. Yani 2013'ün aslında 2019-2021 yılı aralarına yayılmış hali diyebiliriz yani buna. Baktığımız zaman evet bir rally geldi. Yatay hareket, arkasından sert hareket. Yani benzetiyorsak böyle benzetebiliriz arkadaşlar bence. O zaman baktığımızda yıl sonunda bir rally ihtimali var mı? O zaman yıl sonunda bir rally ihtimali masadan kalkmış oluyor. Şimdi gelelim.
Asıl mesele burada. Şimdi şuraya baktığımızda arkadaşlar bakın. Biz zirve noktasını yapıyoruz ve ciddi anlamda ben buradaki 2017'deki rally'yi 2017 sonu 2018 başındaki rally'yi arkadaşlar şu an günümüze daha çok benzetiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir yükseliş hareketi var. Böyle tam net oturtamasak da arkadaşlar hemen hemen benzer hareketleri görüyoruz. Yükselme, düzeltme birazcık, arkasından yükselme. Belki 2010 şu anki günümüzde daha net bir şekilde görüyoruz bu düzeltmeleri ama benim için çok önemli mi değil arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman en tepe noktasını yaptıktan sonra ciddi bir geri çekilme, arkasından bir toparlama görüyoruz. Peki biz ralliye nerede başlıyoruz? Şimdi herkes diyor 17 Aralık'ta başlıyoruz. 17 Aralık'a baktığımızda aslında Bitcoin zirveyi yapıyor arkadaşlar. Rally burada başlamıyor. Rally nerede başlıyor biliyor musunuz? 22 Aralık tarihinde başlıyor. Yani ilk sinyallerini 22 Aralık tarihinde alıyoruz. 5 gün sonrasında. Şimdi bakalım 22 Aralık tarihinde ne oldu? 22 Aralık tarihinde Bitcoin tekrardan dip görüyor ve ondan sonra yükseliş hareketi başlıyor. Altcoin'lerde şu süre zarfında arkadaşlar, şu yatay hareket zarfında ciddi anlamda çok güzel hareketler yapıyor. 10x'ler geliyor, 2x'ler geliyor, 3x'ler havada uçuyor arkadaşlar. Şimdi gelelim dominansa değineceğim buradan sonra. Bakın burayı aklınızda tutun. 17-22 Aralık. Şimdi geldik arkadaşlar buraya günümüze. Şimdi baktığımızda aslında benzer bir hareket var mı? Yani şuradaki aradaki kısmı söküp attığımızda ciddi anlamda bence benzer bir hareketlilik var. Hatta şöyle bir daha açayım ben orayı. Şöyle bir baktığımızda arkadaşlar burada da burada tepeyi yapıyoruz. Buradan düşüş hareketi geldi diyorlar. Artık ayıya girdik diyorlar. Geliyoruz. Bir tepe daha yapıyoruz burada. Yeni zirve görüyoruz. Aşağı iniyoruz. Bakın şuraya 60 bin dolar sayın. Şuraya hemen bir tık üstü sayın. İğne atıp aşağı düştük. Kıramadık. Üzerinde kapanış yapamamıştık. Sonra yeni bir rekor geliyor. Arkasından düşüş. Şimdi gelelim günümüze. Gelelim günümüze. Hemen gelelim. Çok da oyalamak istemiyorum sizi. Günümüze gelelim hemen. Ne dedik arkadaşlar? Biz buraya geldiğimizde artık ayı sezonuna girdik dedik mi? Evet, birçoğumuz ayı sezonuna girdik dedik. Sonra ne oldu arkadaşlar? Tekrardan bir hareket yaptı ve geri toparlandı. Yani burada da 3 tane tepe yaptı ve aşağı yönlü bir hareketten sonra burada yükselmeye başladı. Şimdi baktığımız zaman burada tepe noktasından sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 gün geçmiş. Yani çok önemli bu süreç. Baktığımız zaman aslında şuradaki yükselme hareketinin bulunduğu sürecin de daha uzun sürdüğünü söyleyebilir miyiz? Evet, kesinlikle çok daha uzun bir rally süreci geçirdik. Ne 2013'tekine benziyor ne 2017'dekine benziyor. Ama biz bir yerde bağdaştıracaksak arkadaşlar bu rally'yi ben ciddi anlamda 2017 ile bağdaştırırım. Buraya kadar dip noktasını gördük. Buradan yukarı hareket, tekrardan aşağı yönlü bir hareket, tekrardan daha üstte bir hareket ve arkadaşlar buradaki yatay hareketle birlikte şu aralıkta altcoin rallisi bekler misiniz? Evet, ben beklerim arkadaşlar. Peki orada rally kaç gün sürmüştü? Gelin bir de ona bakalım.
Yani tekrardan Bitcoin düşene kadar ciddi anlamda bir rally içerisindeydik. 15 Ocak'a kadar. Yani şöyle bir baktığımızda 22 Aralık'tan hemen hemen 2-3 haftalık bir rally hareketleri görmüştük arkadaşlar. Bitcoin'in düşüş hareketleriyle birlikte tekrardan bu rally'de arkadaşlar altcoin'ler içinde bitmeye başladı. Ha, bazı altcoin'ler daha geç bitirdi. Bazıları çok daha öncesinde bitirmişti. Bakın bu da olabilir. Yani şu an birçok coin aslında rallisini tamamladı ve ay sezonuna girdi bence. Şimdi buradan baktığımızda da benzer bir tablo hakim mi hakim. Buradan sonraki yatay hareketlerle birlikte altcoin'lerde ciddi hareketler görebiliriz. Ama gelin asıl husus nerede arkadaşlar? Dominansa geliyoruz şimdi. Bak. Dominansa gelelim. 2017 dominansına gidiyorum şimdi. Evet, birazcık uzun sürdü burayı açmam. Şimdi baktığımızda dominans arkadaşlar parabolik olarak ciddi anlamda buradan hızlı hızlı düştü. Yani şu an günümüzde de olan tablo bu. Neredeyiz peki? Şuradayız bak, 49-40'tayız şu an. Peki burada neredeyiz arkadaşlar? Şöyle bir bakalım 17 Aralık tarihine. Evet, 17 Aralık. Bak Bitcoin'in zirvesini yaptığı dönemde dominans bu seviyede, 60 seviyelerinde. Hatta şöyle bir baktığımızda 57-58 seviyelerinde. Şimdi ondan sonra ne oluyor? Bitcoin dominansı giderek zayıflıyor, giderek zayıflıyor. 22 Aralık seviye, 22 Aralık'a geldiğimizde Bitcoin dominansının bulunduğu seviyeye bakalım arkadaşlar şöyle bir. 49 zirve gördüğü noktaya bakalım. Bakın zirve gördüğü nokta 50-75. Bulunduğu seviyeler ortalamada kapanışı yaptığı seviye 49.02. O dolaylar 49.2 bu dolaylarda kapanış yapıyor. Yani 50-75'i görüyor. Arkasından 49. O gün 49.2'de kapanışını yapıyor ve buradan sonra yatay bir hareketten sonra ciddi anlamda tekrardan 35 bandına kadar çekiliyor. Bu aralıkta ne oluyordu? 15 Ocak'a kadar baktığınızda dominans ciddi anlamda düşüyor ve 15 Ocak tarihine kadar da altcoin'lerde ciddi bir rally başlıyordu. 50'nin altına düştükten sonra bakın. Yani şu anki bulunduğumuz tablo aslında buraya bence çok bir benzerlik gösteriyor. Şu an gelelim günümüz dominansına gelelim. Bak. Günümüz dominansını açalım. Şimdi bir dakika arkadaşlar. Tam tarihi hatırlayamadım. Hemen bir bakayım. Yanıltmayayım size. 14 Nisan. VTC.D tekrar. 14 Nisan tarihine bakalım arkadaşlar.
Dominansımızın bulunduğu seviye arkadaşlar. Şöyle bir baktığımızda kapanışı 54.35'te yapmış arkadaşlar. En yüksek seviyede kaçı görmüş? 56.14'ü. Bir öncekinde ne görmüştük arkadaşlar biz? 57 küsürdü. 57.75'i mi görmüştük? Aynen. Şimdi baktığımız zaman buralardan ciddi anlamda bir alçalış hareketi var mı? Var. Peki bu dominans bu şekilde 2017'de de düşmüş mü? Evet. Aynı bu şekilde ciddi anlamda sert bir şekilde düşüş göstermiş ve kapanışı 49.2'de yapmış. Şu an baktığımızda bulunduğumuz konum itibariyle hemen hemen aynı bantta yer aldığımızı görüyoruz. Bundan sonra dominansın küçük bir yatay hareket, Bitcoin'de küçük bir yatay hareket ve dominansta ciddi anlamda sert düşüşlerle birlikte 40 altına sarkması mümkün mü? Evet, mümkün görünüyor arkadaşlar şu an için. Şimdi baktığımızda buradan sonra ne bekliyoruz açıkçası? Aynı benzer hareketler gelecekse arkadaşlar ben buradan sonra dominansın düşmesinin hızlanmasıyla birlikte Bitcoin'in yatay hareketleriyle ciddi anlamda altcoin'lerde çok iyi hareketler bekliyorum. Bakın ama Bitcoin'in ciddi anlamda buradan itibaren bakın şöyle gösterelim tekrardan. Burada değil. Tekrardan bak şimdi. Ya böyle tekrar tekrar gösteriyorum ki arkadaşlar kafanıza iyice mantığınıza otursun diye. Ben zaten ezberledim tabloyu resmen. Yani hareketlerini ezberledim en azından. Şimdi baktığımızda Bitcoin hareketleri neydi arkadaşlar? 22 Aralık tarihinden, rally başlangıcından itibaren bu dominansın 50 altına düştüğü tarihten itibaren yatay hareket, yukarı yönlü burada bir hareketi var. Arkasından tekrardan böyle bir yatay hareketten sonra, yani şurayı arkadaşlar biz bir yatay hareket olarak adlandırabiliriz. Hatta burada ne var arkadaşlar? Şöyle bir çizeyim ben burayı. Hop. Şurada bir elmas var arkadaşlar. Aslında şeyde çizsem daha net olurdu ama neyse. Siz oturtabilirsiniz rahatlıkla bence bunu. Şurada bir elmas var arkadaşlar. Burada bir elmas oluşumundan sonra aşağı yönlü, yani aslında bir yatay hareketlilikten sonra, özellikle bu genişleyen bir hareketten sonra tekrardan aşağı yönlü ayı sezonuna giriyoruz arkadaşlar. Ve bu elmas içerisinde altcoin'ler ciddi anlamda sağlam bir rally yapıyor. Gel günümüze, gel günümüze. Şimdi Bitcoin'in ciddi anlamda yatay bir hareketlilik göstereceği döneme girmiş bulunuyor muyuz? Evet. Şurada omuz baş omuz vardı 4 saatlikte, tam teyidini almamıştım. Bunu bekliyorum. Yani 56 bine gelirse bir omuz baş omuz formasyonumuz var, aklınızda bulunsun arkadaşlar. Şimdi baktığımızda Bitcoin burada yatay hareketlilik yaparsa eğer şöyle bir hareket görebilir miyiz? Görebiliriz yani Mayıs başına kadar, Mayıs'ın ilk haftası veya ikinci haftasına kadar burada bir yatay hareketlilik gösterirse, hatta şuradan biz kendi tablomuzdan inceleyelim.
Şu band içerisinde arkadaşlar bir yatay hareketlilik gösterebilir mi? Kesinlikle gösterebilir. Yani şu aşağı düşer, buradan destek alır, buraya çıkar arkadaşlar. Bir yatay hareketlilik gösterir burada. Özellikle nerede? 53.000 ile 56.500 arasında bu yatay hareketliliği görebiliriz. Şimdi burada da bu elmas oluşumunu tamamlayabiliriz veya fark etmiyor. Elmas orada oluşmuş, çok önemli değil bizim için. Burada önemli olan yatay hareketliliği görmemiz. Burada Bitcoin yatay hareketlilik gösterir. Dominans da giderek düşerse arkadaşlar, baktığımızda piyasaya da yeni para girişi var mı? Evet, piyasaya da ciddi anlamda şu an market cap'imiz çok kötü gitmiyor. Şu an bir artış yok ama ciddi anlamda bir toparlama gördük baktığınız zaman burada. Buradan sonra tekrardan artış gelebilir mi? Evet, artış gelebilir. Özellikle 3 trilyon dolarları beklediğimi söyledim ben. Altcoin rallisinde Bitcoin'e para girmeyecek. Bütün bu giren paralar da özellikle altcoin'lere gireceğini söyledik. Bitcoin'den de çıkan para altcoin'e girecek. Ne olacak arkadaşlar? Ciddi anlamda sağlam bir rally görme ihtimalimiz masada. Şimdi durum böyle ama şimdi ne gerekiyor? Bitcoin'in sağlam düşmemesi gerekiyor. Burada yatay hareket etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yani bakın bu hususu atlamayalım. Bitcoin düşerse bu tablo bozulur mu? Varsayın, bence bozulur. Bitcoin şimdi buradan tutup çakılırsa aşağı yönlü olarak ciddi anlamda bu ihtimal arkadaşlar bozulmuş olacak. Ama Bitcoin bu arada yatay hareket ederse, bak bak çok benzemiyor mu? Bence çok benziyor arkadaşlar. Buradan bir rally gelebilir mi? Evet, buradan bir rally gelebilir bence. Daha bunu birçok şeyle destekleyebiliriz arkadaşlar. Yani RSI'deki benzerlikleri, işte ne bileyim diğer şeylerdeki, indikatörlerdeki benzerlikler. Yani bunların hepsiyle desteklenebilir yani. Birçok şey bulursunuz. Hani çok şey anlatıyorlar. Ama baktığın zaman ben genel olarak bakmaya çalışıyorum olabildiğince. Genel olarak baktığımda da ciddi anlamda çok büyük benzerlikler olduğunu görüyorum ben. Bilmiyorum kafanıza yatar mı yatmaz mı artık, dediğim gibi yatırım tavsiyesi değil. Siz burada ne düşünüyorsunuz artık kendi değerlendirmenizi kendiniz yapmanız gerekiyor. Ben gördüklerimi aktardım arkadaşlar. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Umarım altcoin rallisinde ciddi anlamda görürüz ve çok ciddi güzel sepetler yaparız ve güzel güzel paralarımızı kazanırız arkadaşlar. Bu umutla arkadaşlar, bu dilekle size veda ediyorum. Sağlıcakla kalın, esen kalın efendim.